Yeşilliği tahrip ederek cami yapıyor oraya. İslam'ın zaten namaz için mekan kaydı yok. İslam böyle bir mabet anlayışı yok İslam'ın. İslam'da mabet anlayışı var. Nedir o biliyor musunuz? Bütün yeryüzü mabettir. Nerede namaz kılarsan mabet orasıdır. Özel namaz için tahsis edilmiş bir mekan anlayışı Kur'an'da yoktur. Kıldığınız zaman orası mescittir. Tabir de budur zaten. Bitti mi ibadetiniz, orası neyse odur. Toplantı yeridir, iş yeridir, odur budur. Şimdi yeşili tahrip ederek oraya bir bina dikiyorsunuz ve sonra oraya parayla namaz kıldırmaya memur ettiğiniz bir adam koyuyorsunuz. Parayla namaz kıldıran bir adamın kıldırdığı namaz geçerli değil. Onu da saklıyorsunuz milletten. Sonra diyorsunuz ki bura Allah'ın evi. Vallahi yalan. Allah'ın evi o yeşillikti. Allah'ın evi o yeşillik. Kur'an'ın dediği budur. Onu tahrip edip ondan sonra taşı, duvarı bilmem neyi getirip oraya koyuyorsunuz. Allah'ın evi. Bakın bu sakatlıkların Kur'an'a gidilerek tamir edilmesi lazım. Yani din dediğiniz esas budur. İnsana hayat verecek olan din budur.